Olmadı. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada iki tane sorumuz vardı. Onu da çözelim. İçim rahat etmedi. Hemen. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Değerli değişenleri buluyorduk. P B burada P B O iki şeklinde, burada P B O şeklinde. O zaman değerliği değişmiş demektir. Oksijen eksi ikiden eksi dört yaptı. Bunu sıfırlayan değer nedir? Artı dörttür. Burada tek başına bulunuyor garibim. Değerliği sıfır. Burada sodyum hidroksite bakmıyorum. Ee, P B O. Hmm, oksijen eksi ikiden buradan bunun değerliği artı iki olur. Buradan hesaplayalım bakalım. Sodyum artı birdi. Buna x diyelim. Oksijen eksi ikiden eksi dört eşittir sıfır. Buradan eksi üçten artı üç. Buradaki S B'nin değerliği artı üçmüş. Şimdi gelelim. Artı dörtten artı ikiye, yani iki elektron indirgenmiş. Art sıfırdan bakıyorum üç elektron yükseltgenmiş. iki ve üç kaçta eşitlenir? altıda eşitlenir. Başka bir yerlerde var mı? Yok. Şimdi o zaman ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Bunu üç ile, bunu iki ile çarpmam icap ediyor. Bunu üç ile çarpmak demek P B'lerin başına üç getir demek. Değil mi? Bunu iki ile çarpmak demek S B'lerin başına da iki getir demek. Bakın burada sodyum iki ikiledi hemen. Hemen sodyum ikilediyse bunun da başına iki getiririm. Bakın sol taraf tamam. Sağ taraf bir tek suyun başına bir rakam yazmam gerekiyor. Ne yazayım? Hidrojen burada iki tane. O hiçbir şey yazmam gerekmiyormuş aslında. Tamam, çok güzel. Bir de oksijenlere bakalım. üç kere iki altı. altı iki daha sekiz. sekiz unutmayayım. üç var buradan. Ee, iki kere iki dört yedi. Bir de burada var. Ne yaptı? sekiz. Evet, oksijen sekize sekiz. Demek ki doğru denkleştirmişiz arkadaşlar. Bak sen şu işe. Hemen. Bir de hangi soru vardı? Son soru muydu? Doğru, şu uzun soruyu yapmıştım. Evet, K M N O'lu potasyum permanganatlı soru. Yazdım zaten buraya. Şimdi bakın M N'nin de değerliği değişken. Değişken değerlikli elementler içerisinde zaten. Hemen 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 bulayım. Burada kenarda K artı bir değerlikli. M N'yi buluyoruz. X diyelim. Oksijen eksi ikiden eksi sekiz eşittir sıfır. Buradan artı yedi. M N'nin değerliğini buradaki artı yedi olarak buldum. Sonra hidrojen artı bir, klor eksi bir. Hidrojen artı bir, klor eksi bir. Bakın kloru yazdım. Neden yazdım? Çünkü klor burada elemental halde. Yani değerliği değişmiş. M N <clears throat> eksi bir, eksi ikiden artı iki. M N'nin değerliği artı iki. Bakın klor burada değişmemiş. Ee, başka da bir şey var mı arkadaşlar? Başka da bir şey yok. Oksijen eksi iki olmaya devam ediyor. Şimdi gelelim.
Şu şeylerimizi çıkaralım. M N artı yediden artı ikiye, yani beş elektron indirgendi. Klor, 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 klor. Bakın değerli değişene gideceğim. Klor eksi birden sıfıra. Eksi birden sıfıra burası artı bir olması lazım sıfır olabilmesi için. Bir elektron yükseltgendi. Bakın burada da aynı durum var. Altındaki şuradaki ikiden dolayı otomatik olarak çarpı iki diyorum. iki elektron yükseltgenmiş gibi düşüneceğim. Peki o zaman devam ediyorum. Şimdi elimizdeki değerler ne? iki ve beş. O zaman bunu beş ile bunu iki ile çarpacağız demektir arkadaşlar. Şimdi ben bunu M N bir burada var, bir burada var, başka yerde yok. Ben bunun başına ikiyi rahatlıkla koyabilirim. Koydum da. Tamam. Ama beşi buraya ve buraya şakadanak şakadanak koyamam. Neden koyamam? Çünkü ben buraya beş koyarsam burada birçok yerde klor var. Yani denklem denkleşmez. O yüzden kontrollü yapmamız lazım. Bakın çok zor sorularla da karşılaşabilirsiniz denklemi denkleştirmek adına ama temeli hep, temeli hep aynıdır. Mesela beş yazacağım ya, buraya yazmayı tercih etmiyorum. Buraya yazayım beşi. Değerli değişenin önüne. Şimdi ben buraya beş yazmakla kloru artık şey yapmış oldum. Klor, bir de bunun başına bir şeyler yazılabilir. Kloru hallettim. Şimdi diğer e, elementlerin sayıcı denkliğine gelmem lazım. Burada iki tane K var. E, K iki oldu çünkü. Bunun başına iki yazmam lazım. Sonra M N'yi tamamlamıştık. Başka, başka, başka. Bakın yine aynı durum. H C L'de e, sağ taraftaki C L'leri bakın hesaplayabilirim. Artık sağ taraf değişmez klor açısından. beş kere iki on klor buradan var. iki kere iki dört. iki daha var. on altı tane klor var. Tamam mı? on altı tane de sağ, e, solda olması lazım. E, başka yerde klor olmadığına göre bunun başına direkt on altı yazabilirim. Peki on altı klor yazmakla on altı tane hidrojen de demiş oldum aynı zamanda. Bakıyorum. Hidrojen başka yerde yok. Sağ tarafa bakıyorum. Kontrol ede ede gidiyorum. Başka yerde yok. Sadece suyun başında var. O zaman suyun başına ne yazayım? sekiz yazarsam on altı, doğru. on altı tane hidrojen yapmış oluruz. Artık tek dileğimiz oksijenlerin eş-, eşit çıkması. Eğer eşit çıktıysa doğru denkleştirdik demektir. dört kere iki sekiz. Hemen bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Oo, sekiz. Mümkün mü yanlış yapmamız arkadaşlar? Tamam mı arkadaşlar? Bu iki soru böyleydi. Hadi devam edelim. Bir de yarı tepkime yöntemi var. Onu pek tercih etmiyorum ama bazen karşımıza çıkabiliyor. Hani verir tepkimeyi, indirgenme yarı tepkimesi nedir? Yükseltgenme yarı tepkimesi bu mudur, şu mudur diye öyle sorular karşımıza çıkabilir. Bilmekte fayda var. Ee, bakalım. Bakın şöyle bir yedi aşamadan oluşan bir şeyi var. Ee, gidiş yolu var.
Anlatalım bakalım. Şimdi bir tane denklem var. Ama ben bunun hangi ortamda yapmıştım ya? Neyse başlıyorum. Verilen tepkime iki ayrı denklemle yazılır. Yani nasıldı? Ee, indirgenme tepkimesi ve yükseltgenme tepkimesini ayrı ayrı yazarız. Mesela iyottan iyot sıfıra bu yükseltgenme. Burada azotta indirgenme tepkimesi oluyor. İkisini ayrı ayrı yazdık. Biri yükseltgenme yarı tepkimesi, biri indirgenme. Sonra devam ediyorum. Her iki tepkimede de değerliği değişen atomlar sayıca eşitlenir. Değerliği değişenleri eşitliyorum, dikkat edin. Burada iyot, iyotun değerliği değişmişti. Sağ tarafta iki tane iyot var. O zaman sola da iki olabilmesi için iyodun başına iki yazdık. Sonra oksijen, e, buradaki azotlar eşit olduğu için hiç dokunmuyorum bu denkleme. Sonra oksijen eşitliğini sağlamak için oksijen eksik tarafa su eklenir. Suyu ekledim. Burada oksijen yok. Burada oksijen var. Burada iki tane oksijen var. N O'dan dolayı bir dip. Sadece bir tane su yazmak yeterli oldu. Sonra hidrojen eşitliğini sağlamak için de oksijen, e, hidrojen iyonu kullanılır. Bazik ortamdaysa O H iyonu kullanılır. Şimdi bu, bu şık e, asidik veya bazik ortamda denkleştirmenin olduğu zamanlarda kullanılıyor. Yoksa kullanılmıyor. Yani gerek kalmıyor buna. Sonra geliyoruz yüklerin eşitliğini sağlamak için. Burada değişik olan bir e, durum var ki elektron ilave ediyoruz e, denklemlere. Şimdi yük eşitliğini sağlamak için de gerekli olan tarafa elektron ilavesi yapılır. Yani nasıl? İyottan dolayı burası eksi iki yüklü. Öyle değil mi? Başındaki iki ile çarpıyoruz eksi biri. Eksi iki yük. İyotun değerliği sıfırdı. O yüzden sağ tarafta eksi ikiye ihtiyacım var. O yüzden iki elektronu sağa ekliyorum. Geliyorum. Geliyorum. Ha, burada hidrojen eşitliğini sağlamak için iki tane H ilave etmişiz. Bu değişikliği burada yansıtmışım. Ee, elektron eşitliğiydi değil mi? Sağ tarafta hiç elektron yok. Öyle mi? Sol tarafta iki tane H vardı zaten. iki H, bir E, bir tane eksi, artı iki eksi bir artı bir yapar şurası. Artı bir. Artı bir sıfırlayan değer nedir? Eksi birdir. Yani bir elektrona ihtiyacım var. O yüzden bir elektronu buraya yazdım. Sonra elektron denkliği sağlanır. Bakın buraya bir elektron yazdım. Buraya iki elektron yazdım. O yüzden aşağıdaki denklemi iki ile çarpmam lazım. iki, çünkü taraf tarafa toplayacağız işlem sonunda. Bu elektronların gitmesi lazım. Net denklemde görünmemesi gerekiyor. Dolayısıyla e, bu ikinci denklemi iki ile çarptım. Çarptık mı burada çarpılmış hali var. Sonra en güzel sonucu taraf tarafa topladığımız zaman hop bu elektronlar gidecek. Sonra denklem hop kendiliğinden denkleşmiş olacak.
Şimdi e, bunu çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, iki yöntemi bir arada aklınıza tutmak belki zorlaşabilir. O yüzden hangi yöntem kolayınıza gidiyorsa o yöntem üzerinden yola çıkabilirsiniz. Bunu ben size bırakıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Haydi bakalım, görüşürüz. Hoşça kalın.